Yine bir sekiz Mart e, akşamında, gecesinde e, meydandayız. E, bütün sekiz Mart e, feminist gece yürüyüşlerinde olduğu gibi, Türkiye'nin her yerindeki feminist e, gece yürüyüşlerinde olduğu gibi e, aynı sözleri tekrar etmek için, kazanımlarımızı kutlamak için ve kayıplarımızı e, isyanını haykırmak için tekrar sokaklardayız. E, geceleri de sokakları da meydanları da terk etmiyoruz. Bunun da bir sebebi var. E, kadınların e, gece sokağa çıkamadığı, sokaklarda e, baş başa iki kadının e, sohbet bile edemediği, bir şekilde tacize, tecavüze uğradığı, kınandığı, namussuz, iffetsiz kadın ilan edildiği bir memlekette, bir yerde e, ve bunun iktidar tarafından da devlet politikası olarak da sürekli yasaklanması ve kadına saldıranların e, faillerin değil, kadının namusunun yargılandığı bir ortamda e, bunu her zaman tekrar etmeye, haykırmaya devam edeceğiz. İsyanımızı haykırmak için e, renklerimizle, coşkumuzla, dansımızla yine sokaklardayız. E, Fethiye Kadın Danışma Dayanışma Derneği'nin e, düzenlediği e, yeni bir feminist gece yürüyüşü. E, tüm kadınlar davetli, tüm kadınlar renkleriyle, düdükleriyle, danslarıyla, şarkılarıyla burada. E, Biraz sonra yürüyüşe geçeceğiz. Hmm, Geçen yılda feminist gece yürüyüşünü gerçekleştirmiştik. E, Türkiye'nin başka illerindeki, e, ilçelerindeki e, feminist kadınlar gibi. E, geçen yıldan bugüne e, değişen şeyler oldu. E, maalesef bizim memleketimizde bir takım şeyler çok hızlı değişiyor. Kadın aleyhine kanunlar değişti. Kadın cinayetlerinin sayısı e, gittikçe arttı. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede tek adamın lafıyla çıkılmasından sonra altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun da e, uygulayanlar açısından sorumlu olmaya ve e, kadınlar yargılanmaya yeniden başlandı. E, kadına yönelik şiddet durmadı. Bunun önündeki devlet mekanizmalarının getirdiği zorluklara zorluk katıldığı gibi e, feminist harekete, kadın hareketine saldırılar da Türkiye'nin her yerinde ve özellikle e, Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde olmak üzere arttı. E, kadın e, derneklerinin, örgütlerinin e, kapatılması ve e, kadınların yargılanmasına girdi. Hatta geçen yıl e, feminist gece yürüyüşü nedeniyle Antalya'da kadın arkadaşlarımız yargılandılar. Elbette beraat ettiler ama e, kadınların e, haklarını savundukları için yargılandığı bir memlekette yaşarken sokağa çıkmamak mümkün değil, isyanı haykırmamak da mümkün değil.